Niye öyle kaset şey? Şunlara?
Hele o farelere ya.
Fare fare.
Oğlum daha gözleri açılmamış ki ibnelerin.
Yok.
Açılmamış tabii ya.
Yarın açılacak.
Yarın mı?
Yarın ha?
Bak bu açılmış. Bakın yok ağız açılmış, o da açılmamış.
Az açılmış. Hele yarın tamam açılacak. Başlayacak açılmaya.
Allah Allah, fareler fare fare.
Bu bir tane de bir kere de mi çıkarttı bunları bu?
Ha.
Bir kere de. Beyazlarla bir yerde. Diye Kur'an-ı Kerim.
Mehriban hala yoktu tamam.
<laughs>
Allah.
Ha. Ya gitti de alacak.
Ne?
Ben dedim ben serine kapına.
Kıçı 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 kıçı. Hele seslere fare la bunlar hakikaten.
Ne şıkı şıkısı. Ne şıkı şıkısı duymuyordur bile o.
O da annesi.
Ha bu da anası ha. Amına koyduğum çakalı.
Heh. Şu beyazlar.
Bu dişi.
Aa.
Yemek hepsi ha.
Onu bir getir yakından. Lan o ne pis la onun altı sağ solu.
Dişi. Ha altı ağzı ben belə saxlayıram bunlar hepsi. Bu yemek.
Kıyamam.
Kıçı.
Bir şeyler batıyor. Kemikleri mi onlar?
Yok yok bu yemek hepsi.
Aa.
Baba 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 elim nasıl? Oo.
Emcek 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 em.
Ana elim.
Sen buna bak, he, çıxıb gedib parka.
<laughs>
Özü. Kafa kuracak.
Hele ona ona ona. Kız. Erkek mi o?
Oğlan.
Oğlan mı?
O erkek.
Kıyamam kıyamam.
<laughs>
Yok yok bir şey yok yok.
Hele dur o bağları çekeyim onu.
Al.
Ala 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 ala.
Of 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 of. Farelere bak fare. <laughs> Fare diye ezerim ben bunları gece görsem.
Mən bu da xoşuma gəlirdi, bu qızdır.
Bırak orada kal.
Ha, gözləri açılıbdır.
Hele
Aa, gözünü açtı.
Ha, gəlim də remeni verirəm.
ağız açın. Kim? Neriman'ı?
Angilin remenini. Nə yaxşı bir bıraxmayıb, e, Angili.
Angel oradaydı.
Ha, nə yaxşı bıraxmayıb, e, Angili. Allah, sağ ol.
Ula hele onlar ala o anası nasıl doyursun lan onlar hepsi aç tilki amına.
Belkamı da çək də.
Ya hani bak.
Doğucu, Belkam doğucu.
Ne bunun adı?
Bu da güzel mi?
Belkan.
Belka he. La Belka.
Bu güzelmiş de ben kediyle.
Sen bunu da çeksen. Ha, bunu da çeksen.
Bunu yox, bu ayrı.
<laughs>
Şunlara bak. Var ya gece görsem derim ki aa fare öldüreyim yemin ederim.
Fare vallahi fare.
İndi baladılar da, bir yaş olsun, böyüyücü.
Hele sen bunları çıkan zaman göreydin böyle böyle.
Aa, aa.
Oğlum neyini?
<laughs>